Basıldı.
Hacı maşallah yağmura bak lan.
Hadi hadi. Ne yapıyorsun hacı?
Baksana. Şey, marul diken diye geldim ama yağmur başladı. Ne yapacağız?
Geçiyor geçiyor yağmur ama al al be.
Geçti maşallah.
Al al sen al al be.
Arkadaşlar burası benim organik bahçem biliyorsunuz. Bu marul fidanları Hacı abimin kaç senedir beri aynı marul fidanlarını ekiyor Hacı abim. Hacı abimden aldım zaten aynı.
Uzun marul mu, karı marul mu, kıvırcık mı?
Bu mu? Bu eski kıvrışıkmış. Eski kıvrışıklardanmış.
Karışıktı var herhalde.
Bu şey değil, karışık değil, sade bu. Eski kıvrışıklardanmış bu ama kaç senedir dedi Hacı abim, ben dedi kaç senelerdir beri dedi Almanya'dan geldi geleli aynı marulu ekiyorum dedi.
Aynı tohumunu alıyor.
Ha, evet. Aynen aynen.
Biraz afyon al yiyelim. Sonra bir daha gelme.
Maşallah şunu baksana le. Yağmur geçti.
Çıksın diye ekiyorsun çıkmıyor. Çıkmasın diye ekiyorsun çıkıyor.
Yok canım, ben çıkmasın diye ekmedim ki burayı. Çıksın diye ektim.
Yani fidan diktiğimi çıkmıyor görmüyor musun?
Maşallah şunu baksana. Ya ben oraya da şimdi inşaat bitince.
Yani bak öküne çapıyla diksen daha iyi olur köklerine hep toprağına.
Yok yok, orası güzel böyle açılıyor dikerken. Ispanaklar da diktim. Şimdi götürdüm bayağı. Şimdi 20 kadar daha götüreceğim. Aslında orada ocağı var da. Neyse oradan sonra alalım. Orada Hacı abime verelim orada. O da diksin.
Diksin diyor aşağı diksin bir günü biz yeriz.
Evet evet. O yazık diksin. Oncağızın oradan alıp yiyoruz hep.
Soruyordun o gün, o gün sordu seni. Seni ablan sordu.
Ya.
Ablan sordu görmedin mi?
Hacı ben burayı bir de öğretmek istemiyorum kimseye. Biliyorsun ya. Böyle hani bahçeye girdiler mi böyle ne varsa yolup gidiyorlar. Onu ben sevmiyorum. Benden istesinler ben vereyim. Bu yeter zaten. Bu doldu.
Yok yok az da ona kocaman sana çok az o.
Şey yapalım bir de.
Bir de gelme.
Şundan yapalım yemek için. Ay bunu nasıl yolacağım ben ya?
Ayağın bak bak arkandaki görüyor var ya.
Ama bezelyelerimi hep çiğnedim biliyor musun?
Görmüyor musun bezelyeleri sen?
Görüyorum, çizmem büyük geldi, yer dar geldi. Bunu evde de temiz, orada temizleyelim olur mu?
İşte ökü gıyı hep böyle o gıyı bak güzel.
İçinde temizleyelim hacı bunu. Ay bu ne kadar çok oldu bu böyle ya. Maşallah subhanallah. Şuna baksana. Şunun güzelliğine Yeter mi bu?
O kadar yok ama aşağıda yol yok yeter o bize. Az da yol oradan.
Şunu da alayım mı? Şunu
Al al gürü yerini al öyle ha.
Maşallah ha. Burası bizim organik bahçemiz. Arkadaşlar ikinci bahçe burası. Şimdi üçüncü bahçe yapacağım ama şurayı alakoydurdum böyle. Şurayı biraz daha büyüteceğim. Şöyle düz yapacağım. Yeniden bir daha ne onun adı be? Pazı ekeceğim. Ispanak. Her şey. Bunun için temizlemem lazım da şimdi yağmur çiledi. Onun için güzel olmayacak.
Sen 5-6 al şey.
Ne?
Marul marul.
Marulum yeter.
Ökü çok bile.
Marul diktim ya.
Ök çok oldu yeter.
Alalım şurada. Marul. Şu baksana marul fidanlarım ne kadar güzel. Hacı abime verem. Hacı abim de diksin. Çünkü tohumunu ondan aldım geldim ben. Bu tohumu ondan getirdim. Birbirimizde olmayanı birbirimize veriyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim hani geçenki organik domateslerimiz var ya. O kadar güzel çıktılar ki size onları göstereceğim şimdi. Bu kapıda <laughs> şöyle şunu al hacı. Bana telefonu ver. Şöyle arkadaşlar bunları böyle kopardım. Benim burası organik bahçem biliyorsunuz. Böyle böyle organik bahçelerim var benim. Küçük küçük böyle. Görüyorsunuz değil mi ne kadar ıspanak var. Hepsi şu marul var.
Bir ben çıkaram gari. Şey kapatalım.
Şu var. Ebi gömeç var. Şunlar var.
Kapatalım gari.
Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle incecik gördüm. Burayı dedi kim hacı böyle bir şey olmaz dedi işte dedi. Burada bir şey olmaz dedi. Ben de dedim ki
Çok güzel oldu dedim ben esasında.
çok güzel oluyor dedim. Bizim memlekette böyle yapıyorlar dedim. Onun için arkadaşlar şimdi gidiyoruz şöyle. Ben seraya doğru gidiyorum. Sizi birazcık boşluk gibi alıkoyacağım ama çünkü seraya ben bayağı bir diktim şeyleri. Aa, tavuklar gelmiş. İnşallah seraya girmemişlerdir. Şimdi seraya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bunları dikeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle şu kenarlarda onardım. Buralara da hep çiçek ekeceğim. Zamanı gelince, her şeyin zamanı gelince arkadaşlar. Burası inşaat şimdi, ev çok kötü. Böyle arkadaşlar serama girdim. Seram çok güzel arkadaşlar. Şimdi şunu koyalım şuraya. Şöyle koydum bunu. Bunu temizleyeceğim şimdi. Ay, burada menekşeler var. Böyle mor menekşeler açtı. Çok güzel. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle. Bunu şimdi diktim ben. Biraz daha aldım geldim. Böyle. Bak. Şu soğanı biliyor musunuz arkadaşlar? Şu soğanı. Bakın. Soğan göbeğinden. Ben bu soğanı normal bir soğan pazardan getirdim geldim. Normal bir soğan diktim. Bu böyle göbek çıkardı. Göbeğinin ucundan soğan çıkardı. Soğan fidanı.
Toprağa vereceksin.
Efendim?
Toprağa vereceksin ucuna.
Ha, toprağa vereceğim. O kendi saçak atıyor oradan. Kök atıyor. Ondan sonracığım. Arkadaşlar burayı böyle diktim. Şimdi getirdiklerimi de dikeceğim. Şurada yarım yerim kaldı. Bakın ıspanaklar içinde gelmiş. Onları da diktim. Onlar da olacak arkadaşlar böyle.
Buraya da benim şeyim var. Yaprak asmam var. Çok güzel. Karadeniz'den geldi. Bunları da ben gömdüm buraya. Olursa inşallah tutarsa. Bunları saksılara kaldıracağım böyle arkadaşlar. Bu şekil. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuraya dikeceğim. Şuraya kadar diktim. Burası boş, böyle bu tarafa dikeceğim. Ama fidanlarımı göstermek istiyorum size her zaman. Şimdi badılcan fidanım. Şöyle. Şunlar badılcan bak.
Domatesler çıkmış hacı, domatesler bak.
Şöyle. Şunlar badılcan. Şunlar da fini biberlerim böyle oldu. Bir şey.
Hacı domatesler çıkmış.
Şunlar da, bunlar organik biber. Bak şunlar şöyle. Bu doğudan geldi. Doğuya has pul biberi etmek için, renk biberi etmek için biber de var içinde, beyaz beyaz oluyor. Çok harika bir biber. Damarı acı oluyor. Çok güzel. Bunlar da bizim biliyorsunuz ya hani organik domateslerimiz var ya. Bunlar da organik domatesler. Bak arkadaşlar böyle ektik şeylerin içine. Şimdi bunların içinden alacağız, seyredeceğiz. Ben bunların üstünü laylonla örtmüştüm. 2 gün örtülü olunca böyle yatmış. Laylon yatırmış bunu. Şimdi bunlar böyle dikelirler. Çok güzel olacaklar. Şöyle.
Verdim kendileri.
Dikelecekler. Sabaha kadar güzel olur onlar. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Fasulyelerimiz de çıktı. Böyle. Fasulyeleri. Aa, kimisi dışta. Şunlar dışta bak.
Elleme, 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 elleme.
Yok. Yok kim? İşte dışta. Bunları başka yere dikeceğim. Almamış bunları. 2, 3 tane. Bunu yere hemen diken ben oraya. Dur. 3 tane deneyelim hem bir yerde olacak mı diye. Arkadaşlar bu fasulye de Alman Ayşe kadını diyorlar buna. Ama çok lezzetli bir fasulye bu. Ama burada dışarıda olmuyor. Serayı çok seviyor bu. Bu da benim çeri küçük domateslerim böyle.
Fasulye bu elindeki.
Ha, elimden ne fasulye. Bunlar da benim domateslerim arkadaşlar. Diktim ya, size göstermiştim böyle.
Dışarı toprağa sokuyor.
Öyle yapacağım. Bunlar da balıcan fidanlarım yetişiyor. Tabii daha dikeceğim daha çok. Şuna bakın. Şöyle bak, yukarıda sivri biber ektim. Bunlar fini biberlerim. Şimdi arkadaşlar şuraya bu fasulyeyi sizinle beraber dikeceğiz. Olacak mı olmayacak mı deneyeceğiz buraya. Böyle yapardık biz. Böyle patlatırdık. Patladıktan sonra parmağımızı sokuyordun anam rahmetli böyle. Bu şekil dikiyordun. Bakalım burada olacak mı? Bizim memlekette oluyordun. Burada olursa aferin diyeceğim ben bu fasulyelere. Böyle hani çıkarıyorduk şeylerde. Bu şekil yapıyorduk. Şimdi şunu aldım ben bu köklemek için kalın. Ha, bununla dikeceğim ya. Şöyle hadi al bakalım. Tamam. Dur açık. Şöyle arkadaşlar şimdi ben Getirdim geldim ya fidan. Şimdi bunları da buraya dikmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle maşallah maşallah. Subhanallah. Görüyorsunuz değil mi?
Bu sera da damlamadır böyle.
Evet.
Suyu da damlama oluyor.
Hı hı. Damlama olmadı mı çünkü hastalık buluyor her şey. Buraya organik gübrelerini verdik. Buranın sürdük, hazırladık arkadaşlar. Böyle işte. Bugün de böyle geçti zamanımız.
Hacı sık diktin onları ya.
Ha?
Sık diktin ökünlere.
Bunları sık diktim olsun. Seyreldim alıverim ben onu göbeğinden. Fidan çok getirmişim. Çok az derken fidan çok gelmiş. Baksana. Her yer fidan oldu galiba.
Büyüklendik bir de sen küçükler sonra.
Böyle yapacağım zaten. Şöyle şunları alayım da. Şunları dikelim.
Büyüğünü yol yol geliyor. Niye ufaklarını getiriyorsun ya? Var ne olsa.
Hacı yağmur ora çiğnenecek gibi değil, görüyorsun değil mi? Çünkü çok büyümüş her şey maşallah. Ne kadar güzel olmuş. Geçenki gibi aynı. Şimdi pazımızı ekeceğim de. Şu inşaat bitince pazı ekeceğim. Ondan sonra maydanoz ekeceğim. Bunları hep ekmem lazım arkadaşlar. Kendimizden olsun. Tohumlar hep kendimden. Geçen sene aldım. Hatta Mehmet'in hanımı şu şeye bak. Mehmet'in hanımı ne dedi biliyor musun? Şey dedi. Sen dedi yenge beni söyleseydin dedi. Ben sana eski ta anamdan kalma dedi ıspanak tohumu getirdim dedi. Benim 5 kilo oldu böyle dedi. İyi dedim ben yazın geliriz inşallah alırız dedim ben. Sen bana ayır o eski tohumlardan dedim. Bir fasulyeler getirmiş eski zaman fasulyeleri. Ben hiç öyle bir fasulye görmedim. O kadar değişik tohumlar getirmiş ki.
Isman mı?
Mehmet'in hanımı le.
Isman diyorsun ya.
Ne ısmanı? Ispanak dedim. Ispanak. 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 Fasulye tohumlarımı çok getirmiş. Organik istedim. Organik biber tohumları getirmiş. Eski biberlerden. Hem kurusunu getirmiş bana. Hem de tohumlarını almış gelmiş. Ama bu sene tohumlarını ekmeyeceğim. Çünkü bu sene çok ektim. Telef olmasın tohumlarım. Çünkü dikecek yerim az. Onun için onları inşallah seneye ekeceğiz onları.
<coughs>
O tohumları seneye ekeceğiz. Bu sene çok. Tohumum çok bu sene. Yani fidanım çok. Bunlar olur mu hacı? Afyonları eksem şu diksem.
Hepsi olur. Onları da azıcık ileriye ayrı ayrı diktik mi?
Bak yetmedi. Çok çok da geliyorsun.
Tamam tamam, oldu bu iş. Temizleyen ben şimdi şu şey yapayım ben şunu. Şöyle temiz olsun. Bahçemiz temiz olsun şöyle.
Getir 5-6 daha irlenden.
Nereye?
Oraya.
Hayır canım, yeter ora. Orada bir şey olmuyor.
Hadi ya, olmuyor değil mi?
Ben olmaz dediysem olmaz.
Tembelleşme ya, bak hadi söz tut.
Bir kere de tamam de. Dinleyelim seni sözünü.
Oraya 5 tane daha getir. Seyrecik dikiver.
Tamam, ben sonra dikerim. Oraya fasulye dikelim.
Oraya salatalık olacak komple ya.
Ha, salatalık dikeceğiz değil mi? Çünkü geçen sene orada çok güzel oldu salatalık. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Dur. Çöplerimi topladım böyle.
Oraya otur bak, oraya otur yap karı bunları.
Şimdi de bunları temizleyeceğim akşam yemeğine. Tamam. Şimdi de bunları temizleyeceğim. Akşam yemeğine şuraya koyacağım. Şöyle bakın şunun üzerine. Şöyle. Topraktan temiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Toprak çok temiz. Şuraya oturacağım ben şöyle. Benim şu dondurma kutularım var. Çöpümüzü şuraya koyalım. Çöpleri hep dışarı atalım bir yere. Bunun içine temizleyen atan sonra yıkayalım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben şimdi akşam yemeğine bunları temizleyeceğim. Organik bütün bunlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah görüşürüz arkadaşlar böyle. Maşallah, subhanallah.